Geldi mi? Daha değil. Ama gelmek üzereler. Bu mu bu mu? Tabii ki siyah. Bunu şey olmuyor şu boş. bir şey. Sakin mi acaba? Gayet güzel oldu. Terledim, terledim. Ütüsü gidiyor İyisin, iyisin. Karar verdin mi? Konuşacak mısın bugün? Vay, vay, vay. Yani bence kesin kabul edecek. Onun için yaptığın bu hazırlığı görünce hayır demesine imkan yok. Bence yine de sen fazla ümitlenme. Murat. Teşekkür ederim abi ya. Abilerin güzeli, abilerin bir tanesi. Bak kardeşine nasıl moral veriyor değil mi? Ben senin iyiliğin için söylüyorum oğlum. Sonra daha çok moralim bozulacak. Değerli misafirler hepiniz hoş geldiniz. Babam benim okumamı çok isterdi. O yüzden beni abilerimden ayırır, işlerine bulaşmamı istemezdi. Lakin 17 yaşında abilerimle birlikte bu dünyadan göçüp gittiklerinde beni çok zor durumda bıraktı sonra akbabalar üşüşmeye başladı. Babamın çalışıp didinip kazandığı ne varsa alıp götürdüler. Derken kapı çaldı. Kapıda dağ gibi bir adam. Evlat dedi. Rahmetli baban benim hem ortağımdı, hem dostum, hem de abim. Bundan sonra siz bana emanetsiniz dedi. Günü geldi, senin artık yuva kurman lazım dedi. Rahmetli ilk eşim, sevgili oğullarım Burak ve Murat'ın anneleriyle beni o evlendirdi. Günü geldi, sen dedi piştin artık. İşlerin başına geçmelisin dedi. Koltuğunu bana bıraktı. Karakterimi, şahsiyetimi ve hatta belki de varlığımı Bugün 61 yaşına basan bu koca çınara borçlu. Kadehlerimizi onun sağlığına kaldıralım. İyi ki doğdun abi. Varlığına bin şükür. ...çünkü gözlerini senden alamadım. Sonunu fark ettim. Babacığım. Teşekkür ederim. Ee doktor hanım? İzin ne kadar? Pazar günü dönüyorum Fuat amca. O kadar çabuk mu? Yani ne bileyim bir 15 gün kalsaydın. Baban özlemiştir seni. Değil mi Haşmet Bey? Evlat mı özlenmez mi? Ama bizim için önemli olan onun mutluluğu. Orada vazife yapmaktan mutluysa gerisi teferruat. Niye? İstanbul'da görev yapacağı hastane yok mu? Teyze, ne var bunda kızım? Biz de özlüyoruz seni. <laughs> Teyzeciğim, ben tedaviye ihtiyacı olan ama imkanı olmayan insanlara yardım etmeyi seviyorum. Bundan da son derece memnunum. Müsaadenizle. Babacığım. Sen niye burada böyle tek başına oturuyorsun? O masa bana ağır geliyor. Daralıyorum orada. Ben bir şey içmeyecek miyim? Bana bir şey ısmarlamıyor musun? Bakar mısın? Buyurun efendim. Doktor hanımla bir kola getirir misin? Tabii. Kola. Zamanında çok kolanızı içmiş biri olabilirim Murat abi ama... ...doktor hanımla hitap etmenizden de anlaşılacağı üzere artık büyüdüm. Tamam. Ne ısmarlayayım? Soda olur da kalsın soda getir. Tamamdır. Ha. Ee, ben bile oba Sen kaçıyor musun benden? Haydi. Biraz vaktin var mı? Sana bir şey göstermek istiyorum. Tabii. Bak, bu fotoğraftan sonra dışarıdan işte bu. Bu dışarıdan görüyoruz, bu. Bu arka cephesi rengini aldanla tamamen değiştireceğim. Burası koridoru. Ee, böyle dar değil, ferah odaları gibi. Hah, odalarımız da bunlar. Nasıl? İyi, iyi de yani ben bu fotoğraflara niye bakıyorum? Açıklamayacak mısın? Ben bu hastaneyi satın aldım. Artık sağlık işine giriyorum. Hayırdır tıbbi malzeme kaçakçılığına mı başladın? <laughs> ya dalga geçme ben ciddiyim. Her yerde açacağım. Ankara'da, İzmir'de aklına neresi geliyorsa. İyi, iyi hayırlı olsun. Da benden ne istiyorsun? Ortağım olmanı istiyorum. Bu sağlık grubunun başına geçmeni istiyorum. Ya Burak gerçekten çok teşekkür ederim. Ya bu çok büyük ve güzel bir şey. Ama ben yöneticilikten anlamam ki doktorum ben yani idareci değil. Ya haydi, bak. Seni anlıyorum. Bu iş tamamen yasal. Bizim o diğer konsorsiyumdaki işlerle bir ilgisi yok. Bu şahsi bir yatırım. Ya ben aylardır babamı ikna etmeye çalışıyorum bu işe girebilmek için. Bu benim kişisel yatırımım, özel. Senin için. Anlamadım. Bu şehirde kalmanı istiyorum Halide. Burada yaşamanı, burada çalışmanı, ortağım olmanı, yanımda kalmanı istiyorum. Ve hatta... Burak. Burak izin verirsen ben sana önce bir kendi durumumu açıklayayım olur mu? Tabii. Ben bu şatafatlı dünyada yer almak istemiyorum. Özel hastanede çalışmak istemiyorum. İdarecilik yapmak da istemiyorum. Bunlar benim sevip olabildiğim şeyler değil. Bırak ben seni de kırmak istemiyorum. Ama söyleyeceğini tahmin ettiğim şeyi hiç istemiyorum. O yüzden bu konuşmayı hiç yapılmamış kabul edelim. you mm -hmm.